Hepinize merhaba arkadaşlar. Düğüne hazırlık. Makyajım hazır. Saçımı tekrar düzelteceğim. Nasıl olmuşum? Hemen saçımı toplayıp geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Saçım hazır. Bir saniye ya. Saçım hazır arkadaşlar. Düğüne gidebiliriz. Altıma şöyle lacivert bir şort giydim. Lacivert şort. Üstüme de şöyle bir Zara'dan aldığım şey reklam yoktur. Şöyle göstereceğim size de. Çıkarsan saçımı göstereceğim. Evet, saçım Eslem'i de gösterelim. Bu da kardeşim. Benim saçım şöyle. Dur, ablacığım, saçım görünüyor mu?
Sorun biraz daha.
Çok hoşuma gitti.
Tamam, görünüyor.
Evet, saçım da böyle. Şimdi düğüne gidebiliriz. Geçelim.